16 Kasım 2000 yılından sonra ortaya öyle iddialar ve açıklamalar çıkacaktı ki yaşadıkları sevenlerini derinden etkileyecekti. Bugün Ahmet Kaya'nın ölümünden tam 20 yıl geçti. 90'lı yılların en çok dinlenen ve birçok insan tarafından sevilen Ahmet Kaya bugün yaşasaydı 64 yaşına ayak basacaktı. 43 yaşlarındayken beklenmedik bir anda kalp krizi geçirmesi sonucu hayatını kaybetmesi sevenlerini yasa boğdu. Bu dönemden itibaren adına belgeseller, video klipler çekildi. Müzik hayatına 6 yaşında babasının hediye ettiği bağlama ile başlayan Ahmet Kaya, okuldan arta kalan zamanlarında plak ve kaset satan bir dükkanda çalışmaya başladı. Ailesinin geçim sıkıntısı nedeniyle okulu bırakmak zorunda kaldı ve İstanbul'a göç etmeye karar verdiler. Küçük bir yerden büyük şehire gelmenin ve burada yaşamanın sıkıntılarını bir belgeselde şöyle dile getirmişti. Onlarla konuşmuyordum. Çünkü onlarla konuşamıyordum. Giyimleri başkaydı, konuşmaları başkaydı. Onlar gibi konuşmaya çalışıyordum. Mesela terziye gidip onlar gibi pantolon diktirmeye falan başlamıştım. Terzinin yaptırdığı pantolonların üzerime uymadığını görüyordum. Onlara yakışıyordu, bana yakışmıyordu demişti. Alışılması zor bir süreç geçiren Ahmet Kaya'nın yaşadığı sıkıntılar bitmeyecekti. Ve 16 yaşında yasa dışı afiş basmaktan hapse atıldı. Meşhur çatal fırlatma olayı. 10 Şubat 1999'da Magazin Gazetecileri Derneği'nin düzenlediği ödül töreninde yılın en iyi sanatçısı ödülünü aldı. Ve ödül konuşmasında ben bu ödül için İnsan Hakları Derneği'ne, Cumartesi Annelerine, tüm basın emekçileri ve tüm Türkiye halkına teşekkür ediyorum. Bir de bir açıklamam var. Şu anda hazırladığım ve önümüzdeki günlerde yayınlayacağım albümde bir Kürtçe şarkı söyleyeceğim ve bu şarkıya bir klip çekeceğim. Aramızda bu klibi yayınlayacak yürekli televizyoncular olduğunu biliyorum. Yayınlamazlarsa Türkiye halkıyla nasıl hesaplaşacaklarını biliyorum, dedi. Bu sözlerin üzerine davetlilerin bir kısmı tepki gösterip küfretmeye ve kendisine çeşitli eşyalar fırlatmaya başladılar. Aslında o gece Ahmet Kaya'nın eşi Gülten Kaya, Ahmet Kaya'nın linç edileceğini tahmin ettiğini şöyle anlattı. Kişisel olarak bendeki ilk duygu şuydu. Ahmet'i korumalıyız. Çünkü linç edecekler.
Tabii hiçbir şey yapamıyorsunuz o sırada. İkincisi de çok büyük bir yazıklanma duygusuydu. Çok yazıklandım. 5 dakika önce ödülü açıklandığı için onu alkışlayan insanlar aradan 5 dakika geçmeden sadece bir Kürtçe şarkı açıklamasından dolayı onu linç etmeye kalkıyorlar. Bunu yapabiliyor olmaları korkunç gelmişti bana dedi. Rasim Ozan Kütahyalı bir yazısında bu olayı şöyle dile getirdi. Sonradan Ahmet Kaya ailesinden özür dileyen Serdar Ortaç, çıldırmakta olan kalabalığa daha da gaz vermişti. Magazinciler Şenay Düdek ve Müge Anlı, yapımcılar Tuncay Önder ve Levent Altınay Ahmet Kaya'ya saldırmıştı. İnsanları Ahmet Kaya'ya saldırmaya teşvik etmişlerdi. Çatallar, bıçaklar havada uçuşmuştu. Bu dört isimden sadece Şenay Düdek özür diledi. Müge Anlı attığı çatal, bıçaklar, ettiği küfürler için özür dilemediği gibi başka ırkçı eylemler yapmaya devam ediyor. Diğer iki isim de vicdan ve ahlak adına tek özür cümlesi etmediler henüz, dedi. Yapılmayan konserine dava açıldı. Ahmet Kaya o tarihte Berlin'de olmadığını, öyle bir konser vermediğini söylüyor. Savcı, basında çıkan bilgi ve belgelere dayanarak davayı açtığını açıkça belirtiyor. Fakat basında çıkan görüntülerin fotomontaj olduğu sonradan ortaya çıkıyor. Hakkında birçok suçlama ile dava açılan ve linç edilen Ahmet Kaya tam bir yıl sonra Paris'teki evinde kalp krizi geçirerek hayatını kaybediyor. Bunca yaşanan olaylardan sonra bu baskılara kalbinin dayanmadığı ve bunun ağır bir cinayet olduğunu ifade eden yazılarda bulunuyor. Türkiye'deki hayranları öldüğüne bir türlü inanamadılar ve hala inanmayanlar var. Oysa 1957 senesinin bir sonbahar günü Malatya dağlarındaki bir köyde dünyaya gelen güzel sesli bu yoksul çocuk yine bir kış günü 16 Kasım 2000 yılında hayata veda etmişti. Gerçek tam olarak buydu. Dostlar, size değerli zamanınızdan ayıracak içerikler üretme çabası içerisindeyim. Videoları beğendiyseniz kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz.